Merhaba, suyun altındaki o minicik canlıların gezegenimizin can damarı olan sularımızın sağlığı hakkında bize ne kadar büyük hikayeler anlattığını hiç düşündünüz mü? Bugün tam da bunu konuşacağız. Bu anlatımımızda Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden Doktor Kahraman Selvi'nin Su Kalitesinin Biyolojik İndikatörleri Bentik Makro Omurgasızlar başlıklı harika çalışmasından yola çıkıyoruz. Şöyle bir başlayalım isterseniz. Bir nehre gidip nasılsın, iyi misin diye soramayız, değil mi? Peki o zaman onun nabzını nasıl tutarız? Sağlık durumunu, içindeki o karmaşık dengeyi nasıl anlarız? Aslında bu sorunun cevabı su ekosistemlerimizin içinde sessiz sedasız akıp giden gizli bir hikayede saklı. Bu hikaye bize hem doğanın kendi döngülerini hem de maalesef bizim yarattığımız baskıları anlatıyor. Düşünün ki bu ekosistemler, yani nehirlerimiz, göllerimiz sürekli olarak tarımdan, evlerimizden, sanayiden gelen bir kirletici akınıyla karşı karşıya. Bu durum onların kimyasını bozuyor ve tabii ki içindeki tüm yaşamı tehdit ediyor. Elbette kimyasal testler yapılıyor, bunlar faydalı. Ama bu adeta tek bir fotoğraf karesi çekmek gibi. O anı gösteriyor fakat suyun uzun vadedeki geçmişini, kirliliğin birikimli etkisini, yani filmin tamamını bize anlatmıyor. Peki madem kimyasal testler bize sadece anlık bir görüntü veriyor, biz filmin tamamını nasıl izleyeceğiz? İşte burada sahneye doğanın kendi minik dedektifleri çıkıyor. Bakın, aradaki fark çok net. Kimyasal testler genellikle pahalıdır ve dediğimiz gibi sadece o anın resmini çeker. Oysa biyolojik izleme hem daha uygun maliyetli hem de bize suyun uzun vadeli sağlık durumunu, yani geçmişten bugüne neler yaşadığını bir film şeridi gibi sunar. Aslında prensip o kadar basit ki, eğer bir yerdeki koşullar değişirse orada yaşayan canlıların türleri de sayıları da değişir. Bu kadar net. Yani suda yaşayan canlılar bize suyun kalitesini doğrudan yansıtan bir ayna gibidir. Peki kim bu bize suyun gizli hikayesini anlatan canlı göstergeler? Hadi gelin hikayemizin asıl kahramanlarıyla, yani makro omurgasızlarla tanışalım. Karşınızda bentik makro omurgasızlar. Kulağa biraz bilimsel gelebilir ama aslında hepsi bildiğimiz canlılar. Hani derelerin, göllerin dibindeki taşların altında, çökeltilerin ve bitkilerin arasında yaşayan o minik omurgasız hayvanlar var ya, sucul böcekler, salyangozlar, solucanlar, işte onlar. Üstelik bu canlılar sandığımızdan çok daha önemli. Onlar suyun altındaki besin ağının adeta bel kemiği. Enerjiyi en küçük canlılardan alıp balık gibi daha büyük avcılara taşıyan hayati bir köprü görevi görüyorlar. İşin en ilginç yanlarından biri de bu canlıların geçirdiği inanılmaz dönüşüm. Bazıları kanatlanıp uçmadan önce yıllarını suyun altında larva olarak geçiriyor. Düşünsenize, yıllarca. Bu da demek oluyor ki o suyun uzun dönemli hafızasını kendi bedenlerinde taşıyorlar. Tamam, bu canlıların ne kadar önemli olduğunu anladık. Peki bize suyun hikayesini tam olarak nasıl anlatıyorlar? Yani onların dilini nasıl çözeceğiz?
İşte bütün sır burada. Bu canlıların kirliliğe karşı dayanıklılık seviyeleri birbirinden farklı. Bazıları o kadar hassas ki sadece tertemiz, el değmemiş sularda yaşayabiliyor. Diğerleri ise daha dayanıklı, hatta kirli koşullarda bile hayatını sürdürebiliyor. İşte bu sayede sadece orada hangi grupların yaşadığına bakarak suyun karnesini okuyabiliyoruz.
Onları kabaca üç ana gruba ayırabiliriz. Birinci grup, kirliliğe hiç gelemeyen hassaslar. Onlar sadece temiz suyun göstergesi. İkinci grup biraz daha esnek, orta seviye kirliliğe dayanabiliyorlar. Üçüncü grup ise tam birer savaşçı, en zorlu, en kirli koşullarda bile baskın olmayı başarıyorlar. Yani kural basit. Eğer bir derede o hassas gruptan, yani mayıs sineği, taş sineği gibi canlılardan bolca görüyorsanız içiniz rahat olsun. Bu, o ekosistemin sağlıklı olduğunun en güçlü işaretlerinden biridir. Peki neden özellikle bu makroomurgasızlar? Neden balıklar veya başka canlılar değil de onlar biyolojik izleme için adeta bir altın standart olarak kabul ediliyor?
Çünkü onlar tam anlamıyla nehirlerimiz ve derelerimiz için birer madendeki kanarya. Hani eskiden madenciler tehlikeli gazları erkenden fark etmek için yanlarında kanarya götürürlermiş ya. İşte bu canlılarda suyun sağlığı bozulmaya başladığında bize ilk sinyali veriyorlar, hem de sorun büyük bir krize dönüşmeden çok önce.
Avantajları o kadar net ki bir kere pek uzağa gitmezler, yani hep bulundukları yerin kalitesini yansıtırlar. Ömürleri uzun olduğu için bize sadece o anı değil, geçmişi de anlatırlar. Üstelik her yerdeler ve onları toplayıp incelemek hem çok kolay hem de diğer yöntemlere göre çok daha ucuz. Peki tüm bunları birleştirdiğimizde elimize ne geçiyor? Bütün bu bilgiler su kaynaklarımızın geleceği için ne anlama geliyor?
Bakın buranın altını çizelim. Biyolojik izleme, kimyasal testlerin bir rakibi veya alternatifi değil. Tam tersine onu tamamlayan müthiş güçlü bir ortak. Bu iki yöntemi bir araya getirdiğinizde suyun sağlığına dair elinizdeki en kapsamlı, en doğru resme ulaşırsınız. Sonuç olarak bu minicik canlıların bize fısıldadığı hikayelere kulak verdiğimizde en değerli varlığımız olan suyu korumak ve iyileştirmek için çok daha akıllıca kararlar alabiliriz.
Bu anlatımı bitirirken aklınızda şu soruyla sizi baş başa bırakayım. Bir dahaki sefere bir derenin, bir nehrin kenarından geçerken bir an durup düşünün. Acaba o su, yüzeyin altındaki bu sessiz, yorulmak bilmez dedektifler aracılığıyla size hangi hikayeyi anlatmaya çalışıyor?